Çeşit çeşit sürpriz yumurtalar, çeşit çeşit sürpriz paketler ve çeşit çeşit sürpriz kutular açıyoruz. Hepsi birbirinden farklı, birbirinden renkli, eğlenceli sürprizlerin bugün ilk defa açacağımızdan başlayalım. Daha önce hiç açmamıştım. Barbie bebeğe benziyor dışı. Gördüğünüz gibi pembe bir elbisesi var, sapsarı saçlarıyla sürpriz oyuncaklığı. Bebekli çikolata. Hmm, dışındakine benziyor yine. Kalıp şeklinde çikolata. Şöyle bir ayıralım bakalım. Hemen sürprizimize geçelim. parçalarını birleştirelim. Sürpriz çikolatanın içinden bu şekilde tanka benzeyen bir araç çıktı. Şu şekilde hareket ettirebiliyoruz. Şimdi sıradakine geçelim. Bir kızlara özel Kinder Joy sürpriz yumurta açalım. Çikolatası. Sürpriz oyuncak. Aa, sevimli hayvancıklar var. Hem de yavrusu da var. Ay çok sevimli. Hmm, yuvasını da yapalım şu şekilde. Çalıların arasına yuva yaptık onlar için. Sizce bu hayvancıkların adı nedir? Yorumlarınızı bekliyorum. Nam Nams, ikinci seriyi açmayla devam edelim. Çok güzel. Meyveli bir yoğurta benziyor bakıldığında. Bakalım sürpriz paketimizden hangi Nam Nams çıkacak? Bir listesine bakalım. Nam Nams listesi. Oo, rengarenk. Çok kabarık bir liste. Aa, çok yumuşak. Pastaya benziyor. Bakalım adı neymiş? Börtlenli Ricky Roll. Açalım bakalım. Hop. Oo, muzlu bir şey çıktı bize. Adına da bakalım. Nana Cream Gloss Up. Paketimizi açalım. Ay, çok sevimli. Dudak kremi. Muzlu şirin. Onu da şöyle yerleştirelim. Böğürtlen kokulu nam kısmını da üstüne koyalım. Squishy gibi yumuşacık. Sürpriz kutu açalım. Toybox oyuncak sürpriz kutu. Sakızı. Puffy, Toy Boy. Sihirli çubuklar. Bir sarı ve bir turuncu çubuğumuz var. Birbirine kilitleyelim. Ve Sıkıca çekiyorum. Katiyen açılmıyor. Oh çok güç harcadım ama. N -n -n. Açılmıyor. Peki nasıl açacağız bunu? Düz bir zemine yerleştirdik. Pokus pokus kadabra. Ve işte ayrıldı birbirinden sıradaki sürpriz yumurtamız cece olsun. Cece içi oyuncaklı hediyeli sürpriz yumurta. Görelim ne çıktığını bize görelim. Yumakla oynayan sevimli bir kedicik. Sırada böyle arabalar var. İki paket sürpriz böyle arabalar açalım. Ay çok tatlı. Gözlere ve kirpiklere de bakın hız kulesi ve güç halkası da içinden çıkıyor. Ya çok tatlı, rengarenk bir böyle araba çıktı. Şeribon, tospa. Bakalım ne cevherler var onlarda. yan da gidebiliyorlar. Gelin bakalım şurada muzur bir surat var. çılgın suratlar dev sürpriz yumurta. Hem de kumbara şeklinde. Pembe merdane. Mavi oyun hamuru. Üzerinde de ev var. Oyun hamuru kalıbı. Ve kırmızı oyun hamuru üzerinde köpekçik var. Sarı oyun hamuru, ayıcıklı. Güzel bir puzzle'ımız var. Kalpli gözler. Şu parçasını da takalım. Çılgın suratlar emoji stickerları ve kumbaramıza yapıştırabileceğimiz gözler, ağızlar ve kaşlar. Birbirinden çılgın, bakın gülmekten ağlayan bir surat. Oyun hamuru kalıbı. Çok şirin. Oo, üzgün. Oo, aşırı neşeli. Kızgın. Canım kardeşimden Mine yine mine dövmesi gülen yüzlü turuncu kocaman bir balon şu sevimliliğe bakın rengine bayıldım bu şekilde lastiğinden elimize parmağımıza geçirip balonumuzu hiç düşürmeden oynayabiliriz çılgın suratlar dev sürpriz yumurtanın içinden bunlar çıktı ve içinden şekerli sakız ve bir de Eva figürü çıktı. İşte kumbaramız da hazır. Çok sevimli oldu. Devam edelim. Ozmo sürpriz yumurta alalım. Ve açalım. Acaba korkusuz matador çok şirin bir oyuncak çevirdikçe geliyor Pepe şaşırttı Pepe şaşırttı sürpriz yumurtası kırmızı o Pepe şila bebek. Bakın deniz, kum, güneş eğleniyorlar. Bir dövme. Şila eve figürü. Ve puzzle var. Şekerli sakız da var. Puzzle'ımızın üzerinde Pepe ve kuzeni Şila var. Toy, Toy sürpriz kutu. Sakız çıktı. Ve de balık burcunun kolyesi. Bonbon. Bonbon sürpriz yumurta. şekerler çıktı. Pembe, sarı, beyaz. Rengarenk. Victoria sürpriz yumurta. Aa, ne güzel saçları olan kızlar var. Bir açalım bakalım. Oo, füze şeklinde. Renkli şekerler. Sarı, yeşil, pembe, mavi. Aa, bu da nedir böyle? Balıklı bir anahtarlığa da benziyor. Çantaya da asılabilir. Ya da evimizin istediğimiz bir köşesine de. Kalpli boncuklu nazar boncuklu. Nazar boncuklu yunus balığı. Çok değişik. Çok farklı. Ve Uğur böceği ile devam edelim. Ladybird. Şuna bakın çok tatlı. Çikolatası da uğur böceği şeklinde. fırlatılabilen oyuncak çıktı. Frisbee. Gelin bakalım ne açsak? Ayı moko açalım. Ayı moko yeni pakete geçmiş. Hmm, şekerli ayı moko. Sarı bir paketin içinde ayı moko On numara ayı. Sürpriz oyuncak hediyeli karışık şekerleme paketi. dev bir Hello Kitty balonu çıktı. Hem de gitar şeklinde. Üstelik çıngıraklı. Devam edelim bakmaya paketimize. Şeker, lollipop. Tekrar bir şeker. Ooo kafi. Kahveli şeker rengarenk drajeler. Ayı Moko stikerleri. Kirazlı ve şeftalili sakızlar, şekerler. Cosby box açalım. Oo, Yunus balığı şeklinde kutu ve tavşanlığı. Tavşanlığıyla başlayalım. Şekerli sakız. Köpekli dövme. Ve oyuncak. Fırlatılabilen roket oyuncak. Bambi ile devam edelim. Ne kadar değişik bir sürpriz yumurta şapkası var. Pembe. O çıkabiliyor. Ayakları bile var. Açalım mavi gözlü bu sürpriz yumurtayı. Oo, Pokemon'dan bir karaktere benzettim onu. Sinirli birine benziyor. Şirin bir oyuncak. Mini Mix Toys. rengarenk draje şekerler. Ve sevimli bir köpek. Kafası da hareket edebiliyor. Yumuşak kuyruğu bile var. Son olarak sürpriz yumurta açıyoruz. Hmm, parkta bahçede oynuyorlar çok güzel. Aa, bu kocaman şey de ne böyle? Yoyo hmm. yo çıktı. Şöyle bir bakalım bakalım neler çıkmış. Çok güzel hepsi renkli, birbirinden eğlenceli. Çok şirinler. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olup zil tuşunu açmayı ve videomuzu paylaşmayı sakın unutmayın. Beğendiyseniz beğene tıklayın.